Haceli.
Sakın bana bir şey deme ana. Sakın bana tek kelime etme, sakın.
Ben ne diyeceğim oğlum? Sen denmesi gereken ne varsa dedin zaten.
Ana. Ana bak beni doldurup dinden imandan çıkarma. Beni dinden imandan çıkarma ana. Beni dinden imandan çıkarma.
Toprağa koymayın da beni ölünce, beni ölünce.
Güzel gelinim. Benim canım bu kadar. Gel kocanın karşısına geç de beraber oynayın.
Ayşe.
Ömer, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yeni dükkanınızda işler nasıl gidiyor?
İyi gidiyor, sağ ol, eksik olma.
Ayşe, sen sahiden çömlekhaneye geri dönmeyeceğim la.
Ömer, şimdi bunları konuşmanın yeri değil.
Fatma ile Bayram'ın sonunun böyle olacağını düşünüyor muydun Mehmet?
Kader. Bazen bir şeyi çok istersin ama bir türlü olmaz. Sonra da adına kader deyip geçersin işte.
Ben senin gibi düşünmüyorum Mehmet. İnsanlar kendi kaderlerini kendileri yaratabilirler.
Bayram. İyi misin? Yok. Yok. Yok yapamam. Yapamam. Yok yapamam, yapamam. Ben Bayram'ı görmezsem yapamam. Ben onun kokusunu duymazsam yaşayamam. Ben onun gülüşünü görmezsem ölürüm. Ben onun derin bir kuyunun dibinden bana bakan kara gözlerine bakmazsam yaşayamam. Yok. Yok yapamam. Yok yapamam, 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 yapamam. Yapamam.
Sen Hıdır kızı Hatice Engin, Ali oğlu Bayram Kara'yı eş olarak kabul ediyor musun?
Derde düştüm dermanını aradım.
Evet.
Derdimin dermanı yar imiş meğer. Yari ararken yardan aradım. Yardan ayrı kalmak ya dost ya dost ya dost ya dost ya dost ya dost. Zormuş meğer, zormuş meğer, zormuş meğer, zormuş meğer, zormuş meğer, zormuş meğer, zormuş meğer.
Sen Ali oğlu Bayram Kara, Hıdır kızı Hatice Engin'i eş olarak kabul ediyor musun?
Turab olup yare varayım dedim. Ayağına yüzüm sürüyüm dedim. O.